on üç Ağustos tarihinde Halkbank hisseleri için altı ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklamaları geldi. Buna göre ilki Vakıf Yatırım'dan. Vakıf Yatırım on üç Ağustos'ta Halkbank için yirmi iki lira yirmi kuruşluk hedef fiyat al tavsiyesinde bulundu. Bu videoyu çektiğim esnada bir Halkbank hisse senedi on beş lira yetmiş dört kuruştan işlem görüyordu. Buna göre yirmi iki lira yirmi kuruşluk hedef fiyat yüzde kırk bir nokta sıfır dörtlük bir potansiyel prime işaret ediyor. Halkbank'ın son bir yılına baktığımızda en düşük on bir lira otuz dört kuruş, en yüksek yirmi lira yirmi dört kuruştan işlem görmüş. Piyasa değeri ise yüz on üç milyar seksen sekiz milyon dört yüz altı bin üç yüz seksen Türk lirası Halkbank hisselerini için. Garanti B B V A on üç Ağustos'ta on sekiz lira yetmiş kuruşluk bir hedef fiyat ve endekse paralel getiri tavsiyesi verdi. Bu videoyu çektiğim esnada bir Halkbank hissesi on beş lira yetmiş dört kuruştan işlem görüyordu. Buna göre on sekiz lira yetmiş kuruşluk hedef fiyat yüzde on sekiz nokta seksenlik bir potansiyel prime işaret ediyor. Yine on üç Ağustos'ta Yapı Kredi Yatırım Halkbank hisseleri için on sekiz lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. on beş lira yetmiş dört kuruşluk fiyatına oranladığımızda yüzde on yedi nokta elli üçlük bir potansiyel prime işaret ediyor. on üç Ağustos'ta yine Şeker Yatırım Halkbank için yirmi bir lira kırk dört kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. on beş yetmiş dörtlük Halkbank hisse fiyatına oranladığımızda yüzde otuz altı nokta yirmi birlik bir potansiyel prim demek. on üç Ağustos yine Deniz Yatırım Halkbank hisseleri için yirmi lira seksen kuruş hedef fiyat tut tavsiyesi verdi. on beş lira yetmiş dört kuruşluk şu anki fiyatına oranladığımızda yüzde otuz iki nokta on dörtlük bir potansiyel prim var. Yine on üç Ağustos'ta Ziraat Yatırım Halkbank hisseleri için yirmi bir lira elli kuruş hedef fiyat al tavsiyesi verdi. on beş lira yetmiş dört kuruşluk şu anki fiyatına oranladığımızda ise yüzde otuz altı nokta elli dokuzluk bir potansiyel prim öngörülüyor Halkbank hisseleri için.